Zalımlar Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turu. 16 tane zalim İtoğlu takımı kaldı. İşte onlardan ikisi Paris Saint Germain, Real Madrid. Hakem düdüğü çaldı ve zorlu maç başladı. Mbappe'ye doğru bir pas. Kylian Mbappe karşı karşıya. Courtois. Aman Allah'ım Tanrı. Messi'den Di Maria. Kylian Mbappe. Aman Allah'ım yine Courtois. Götünün zoruyla çıkarttı. Mbappe kafaya koymuş, bunların ağzına sıçacak yerde kaldı, penaltı. Saplamaya gelir Paris. Pırına pıttığına kuylamaya gelirler. Zalimlerin efendisi Messi geldi Courtois. Senin ayak altı için ben hayvan oğlu hayvan. Ya kupon yattı, Allah belan vermesin senin ya. Sen nasıl uzaylısın? Zalimin oğlu Messi bugün cenabet verdi pasını. Neymar karşı karşıya yine Courtois. Babası Mevlüt okutmuş göndermiş Courtois'ı. Son bir atak şansı maçta. Kylian Mbappe girdi ceza sahasına. İki tane Mardinli. Aman Allah'ım tanrım sıyrıldı. Sapla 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 sapla. Kylian Mbappe. Ayağının içi. Bok yani pici. Sıçtı ağzına Madrid'in sıçtı. 1-0 oldu. Son saniye sapladı Kylian Mbappe. 5 çocuklu bir ailenin 11. çocuğu. En büyük özelliği babalarının ağzına sıçmak. Real Madrid'in babasının ağzına sıçtı gönderdi ve son düdük geldi. Paris Saint Germain 1, Real Madrid 0.